Merhabalar sevgili izleyiciler. Son derece önemli bir test sabahından hepinize merhabalar.
Testin zamanı olmaz, günü olmaz, yılı olmaz sevgili izleyenler.
O yüzden sabahı diyerek geçiştirdim Cenk'ciğim.
O yüzden ben teste girmiştim. Tarih de hiç unutmuyorum. 21 Ağustos'tu falan gibi söylemlerle karşımıza çıkmayın.
<laughs> Gerçekten neye sinirleneceğini çok iyi biliyoruz. Sevgili izleyiciler, Cenk amcanız yine pestilden yapılma sınav gözetmeni şapkasını giydiğine göre bana iyi bir test olmak düşer diye düşünüyorum.
Evet.
Ama test demişken aklımıza tabii hemen sevgili koronavirüs aşısı geliyor. İşte Müebbet Muhabbet'in geliştirdiği yeni koronavirüs aşısı da şu an elimizde Müebbvak adını taşıyor. <laughs>
Yani vaccin diye yazılıyor ya hani aşı anlamında. Çünkü maşı falan desek olmuyordu.
Evet. Bu aşıyı biz numune olarak yani hani hatıra olsun diye ürettik. Yoksa hani aşı vurulacak falan değiliz. En azından bu aşıdan vurulmayacağız sevgili izleyiciler ama dursun ya, ben ne yapayım, geliştireyim mi aşıyı falan dedim Cenk amca. Ya o da varsa vaktin geliştir bir tane falan dedi. Ben de öyle otururken sabah erken kalkmıştım, bir tane aşı geliştirdim. Dursun yani, lazım olabilir değil mi Cenk'ciğim?
Ama güzel yani öyle güzel bir paket falan filan yapmış ki insan bir denemeden hani geçmemek istiyor. Ama bakalım.
<laughs> Hayırlısı yani, şimdiden ben duyurmuş olayım müebbvak aşımızı.
Evet tabii Erdem amcanızın test olmamak için yaptığı bu tarz <laughs> katakullileri biz yemedik.
PCR testi mi diyoruz?
Evet, Erdem amcanız senelerdir şöyle motorcuyum, böyle motorcuyum, motora böyle iyi binerim, motora ters bindiğim de olmuştur falan gibisinden <laughs> atar and tutar.
Bugün PCR testi mi olacağız? Ters bindiğim ilk binişim, ters binmişim sevgili izleyiciler onu. <laughs>
Bilmiyorken. Ve de bakın bunca sene kendisi motor kullanır eder. Bir kere bile Cenk'ciğim gel pin de seni şöyle güzelce bir boğazdan geçeyim falan der. Hayır. Hadi ben piniyorum gidiyorum sen de arkadan koş şeklinde.
En az 40 kere söylemişimdir sevgili izleyiciler. Kendisi motosiklet için ölüm arabası adlı bir şey uydurmuştur, söylem. Onu da kendi uydurmamıştır. Annesi falan söylemiştir eskiden muhtemelen. <laughs> Ki o araba değildir sevgili izleyiciler.
<laughs> Anneannemin lafıdır.
<laughs> Neyse. Bugün şimdi motosikletle ilgili bir test mi olacağız?
Motosiklet kursu olacaksın. Hemi dene. Sen ne zaman aldıydın ahliyetini?
Ben ehliyetimi 2004 yılında aldım, motosiklet ehliyetimi, ama otomobil ehliyetimi 1990'da almıştım sevgili izleyiciler.
2004. Ben 1746'da almıştım. Böyle övünecek şey mi olunur?
Hayır ya, övüneyim dedim.
Böbür atacak yer aramayalım. Bu test 21 Ağustos 2010'da sorulmuş ve yapılmış bir test.
<laughs> Peki. Kazanmış mıyım?
Kazanamamışsın çünkü 2004'te girmişsin.
<laughs> Anladım.
Hemen çıkıyor. Senin adın Erdem.
Evet, anladım. Peki şimdi yani ehliyet sınavına girecek dostlarımız aslında bunun bir benzerini yapacaklar değil mi Cenk'ciğim?
Belki bu sorulardan da çıkabilir.
Cevaplayacak. Belki de aynılarıdır. İşte sevgili Müebbet Muhabbet'in hizmetleri bitmek bilmiyor sevgili izleyiciler.
Evet. Peki buradan yeni motora başlamak isteyenlere önce motoru mu alsınlar, önce ehliyeti mi alsınlar?
Önce bir kask alsınlar <laughs> ve kıyafetlerini falan alsınlar. Ondan sonra motoru alsınlar. Sonra da yani ondan sonra ehliyeti, sonra motoru alsınlar.
Çünkü sevgili izleyiciler genellikle motosiklet aldıktan sonra aa kask da mı alacaktı, para kalmadı falan gibi bir takım şaşkınlıklar ortaya çıkar ki bu çok tehlikelidir.
Peki bu motordan önce 50 saat giyinen senin gibi dostlarımızı motorda gördüğümüz zaman ha süslü, süslüye bak, ha süslü falan gibi şeklinde dalga geçmek.
Diyebilirsiniz. Yani süslü değil delikanlı diye de şey yapabilir, dalga geçebilirsiniz kendisiyle.
Evet. Neyse, soru 1.
Birinci sorudan mı başlıyoruz? En sevdiğim.
Belki de 8'den başlıyorum. Asla bilemeyeceksin.
<laughs> Anladım, evet.
Motosiklette belli kilometre sonunda aşağıdakilerden hangisinin değiştirilmesi önerilir?
Hangisinin? Ne aşağı?
Motorun kendisini değiştireceğim. Sıkılıp yeni 40 bin euroya çok güzel yeni bir Harley Davidson gördüm ki motor dediğiniz Harley Davidson'dır.
Evet yani Harley Davidson motor değildir. Harley Davidson alan dostlarım ya da en azından o tarz motor alan dostlarımıza peki ne zaman motosiklete geçeceksin şeklinde güzide bir söylemimiz geliştirilmiştir sevgili izleyiciler.
Evet, bakın motorcular kendi aralarında bile doğru dürüst huzur, barış içerisinde yaşayamıyorlar, görüyorsunuz.
Yaşayamazlar. Mümkün değil.
Şimdi o zaman evet, belli kilometre sonunda hangisini değiştireceğiz? Aynalar. Bence değiştirilebilir.
Aynalar yani eğer çok hızlı gittiysek o süratten dolayı eğildilerse değişebilir, evet.
Ya da hani daha büyük bir ayna takarız. Bir boy aynası şöyle şey
Bu ne, bu iş göstermiyor. <laughs> 20 kilometre oldu, 20 bin kilometre oldu hala aynadan bir şey görmedim.
gibi. Ya da şöyle ön tarafına o rüzgarı önlemesi gereken yere bir tane ayna koyup falan gibi kendimize havalarda atılabilir.
Olabilir yani, ya da şöyle olabilir. Mesela göstergeler değiştirilip onun yerine film falan izleyebileceğimiz bir takım ekranlar konabilir diye düşünüyorum.
Evet. Direksiyon.
Direksiyon bu.
Motosiklette direksiyon olmaz, bunu çocuk bile bilir.
Şaşırtmacalı bir soru sevgili izleyiciler.
Jantlar.
Jantlar yani gidip de motosikleti şeye atmadıysak, kuyuya falan sokmadıysak orada bir şey olmaz sevgili izleyiciler. Değişmez.
Evet, özellikle de bazı dostlarımız jant eğilmiş, bunun değişmesi lazım diyen dostlara inanmayın.
<laughs> Jant eğrilmiş. Evet.
Teker lastikleri.
Evet, teker lastikleri mantığını. Çünkü biraz düşündük müydü en çok yere değen ve en çok yıpranan dostlarımız olduğunu kavrayabiliriz sevgili izleyiciler.
Çünkü biz ayağımızı yerden kessin derken aslında o güzelim teker lastiklerini kendimize kurban ediyoruz.
Evet, ayağımızı yerden kesiyoruz ama tekerlerimizi yere koyuyoruz.
Teker lastikleri mi diyorsun?
Teker lastikleri diyorum.
Burada niye teker lastikleri demiş? Lastik dese zaten başka ne lastiği var? Paket lastiği olacak değil ya motosiklette.
Belki demek <laughs> ki yani şimdi mesela tuttuğumuz yerde bir sürü lastik yer var. Şimdi adam gider onları değiştirir falan gibisinden.
Depodaki yakıtın az, iyice yavaşladım dikkat edersen, azaldığını sürücüye bildiren gösterge yani ispikçi aşağıdakilerden hangisidir?
<laughs> Halbuki
Depodaki yakıt azalıyor.
Eyvah.
Şarj göstergesi.
Şarj göstergesi olabilir. Çünkü depomuzu şarj etmek ne demek? Doldurmak. Doldurmuşuz. Şarj bitiyor manasında olabilir. Başka?
Yakıt göstergesi.
Yakıt göstergesi çok basit olurdu cevap <laughs> olsaydı ama.
Ama şarj göstergesi zaten akümülatör ile ilgili bir söylem olmasın sakın da.
Accumulator. Evet. Evet.
Yağ göstergesi.
Yağ.
Değil.
Hararet göstergesi.
Hararet de değildir. Yakıt göstergesi doğru cevaptır. Yani şöyle sorsaydı yakıt, depodaki yakıtın miktarını gösteren gösterge nedir deseydi daha kolay bilirdik.
Ama gösteren göstergenin göstergecinin göstergesi falan gibi çok uzattın orada.
O da gösterge olduğunu anlardık diyorsun.
Bu arada iki soruda motorun M'sinden haberi olmayan kişilerin çok rahat bileceği.
Rahatlıkla yani evet.
Ondan sonra bu herkese ehliyet dağıtıyorlar. Sonra vay arkadaş ne oldu?
Aynen. Hayatında hiç motosiklet görmemiş bir insan bile bu iki soruyu cevaplandırırdı sevgili izleyiciler.
Hangisi yakıt tüketiminin artmasında araçtan kaynaklanan kusurdur?
Bu işte herkesin cevaplayamayacağı bir soru olabilir.
Evet, burada araca aptal araç şeklinde kızabiliriz çünkü bize para harcatıyor.
Şimdi seçenekleri dinleyelim.
Aşırı hız yapılması.
Aşırı hız yapılması bizden kaynaklanan bir kusurdur. Yavaş gidelim. Yani ne acelemiz var, Allah kahretmesin.
Ani duruş ve kalkış yapılması.
O da bizden kaynaklanan. Çünkü hiçbir motosiklet kendi kendine <laughs> ani duruş ve kalkış yapmaz. Eğer yapıyorsa bir sıkıntı var demektir sevgili izleyiciler.
Evet, akıllı motosiklet almış olabilirsiniz. <laughs> Lastiklerin hava basıncının az olması.
Yeah.
Dur bakalım, bir şık daha var.
Öyle mi?
Hemen atlama. Motorun gereksiz yere çalışır halde tutulması.
Ama bu da yani ben motoru kapatmıştım, o kendisi gereksiz yere çalışır halde tutmuş demeyiz.
Belki hani son çıkan kapatsın demişsindir de hani gibisinden olmuş olabilir.
Dolayısıyla C şıkkı gidip motosikletimizin lastik havalarına sık sık bakmazsak Allah muhafaza yolda büyük olaylar başımıza gelebilir.
Motosikletin kampanası, yani kampanadan motosiklet aldın ucuza.
<laughs> Yılbaşı kampanası diyebiliriz. <laughs> Yıl sonu kampanası da olabilir.
Motosiklet kampanası aşırı derecede ısınmışsa
Evet.
bunun sebebi aşağıdakilerden diyeceğim, daha ne diyeceğim merak ediyorsun.
Hı. Hı.
Nedir?
Hangi <laughs> aradakilerden nedir?
Hangisidir?
Bir kere kampanalı motosiklet almışsak hala 80'li yılların motorlarını biliyoruz demektir. Ya fazla ileriye gidemeyiz. İlk sokakta tekrar ineriz o motordan sevgili izleyiciler.
Şimdi önce bir kampana nedir, nasıl yapılır onu bir anlat.
Kampana biliyorsunuz fren dostlarımız dısç ve kampana olmak üzere ikiye ayrılır. Kampana dediğimiz bir tamburun içerisinde sevgili pedallar şeyler fren pedleri çalışır. Ama diğerlerinde diski normal arabalardaki <laughs> de kıstırmak suretiyle pedler şey yapar.
Fren ayarı bozuktur. Yani kampana aşırı derece ısınmışsa fener halayı bozuktur.
Yeah. <laughs> Fener alayı.
Fren halayı bozuktur.
Evet.
Karbüratör ayarı bozuktur.
Başka?
Diferansiyel ayarı bozuk.
Başka?
Vites kutusu ayarı bozuk.
Hayır.
Neye hayır?
Fren ayarı. Fren ayarı bozuktur. Diferansiyel direkt bak orada bizi yanıltmaya çalışıyor. Diferansiyel bir kere arabalarda olur sevgili izleyiciler.
Niye? Belki adam motora da koydu. Al sana araba dedi.
Motoruma diferansiyel koymak istiyorum.
<laughs> Modifikasyonculara gidip şey yapabilirsiniz.
<laughs> Evet.
Motosikletin sinyal lambalarından biri yanmıyorsa.
O zaten yanmaz. Yanar söner. Yanar söner. Ona o yüzden sinyal denir.
Çünkü adı üzerinde sinyal.
Yanmıyorsa daha henüz sönmemiş demektir.
Ampul.
Ne?
Ampul yani sinyal lambalarından biri.
Soru ne?
Motosikletin sinyal lambalarından biri yanmıyorsa hangisi bozuk?
Yanmıyorsa? Belki sadece sol tarafa sinyal verdik. Sağ taraf yanmaz o zaman. İkisi de sağlam olabilir.
Sola dönüyorsun dönüyorsun, sinyal vermiyorsun. Arkadan adam dağıt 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 korna yapıyor.
He, anladım. Peki hangisi olabilir?
Ampulü patlamış olabilir.
Ampulü patlamış olabilir.
Alternatör,
Alternatörle ilgisi olmaz.
konjektör, endüksiyon bobini.
Hiç ilgisi yok. Hiç mi alakası yok sevgili izleyiciler.
Evet, burada da en kolay şık ampul tabii.
Ampul demek istiyorum. Buraya kadar da herkes, yani motordan hiç anlamayan herkes yapar mıydı bütün soruları?
Everybody.
Anladım.
Aşağıdakilerden hangisi motorda yağlama sisteminin görevlerinden değildir?
Yağlama sistemi sürücünün görevidir sevgili izleyiciler.
Temizleme.
Yağlama sisteminin görevi mi?
Hı.
Evet. Başka?
Yağlama.
Hı.
Soğutma.
Hı.
Isıtma.
Isıtma. Tabii ki ısıtma sevgili izleyiciler.
Isıtma kaloriferin görevidir.
Evet, ısıtma. Şu yağlamayı aç da biraz ısınalım. <laughs> Demeyiz hiçbir motosiklette.
Motosiklette viteslere geçişte zorluk çekiliyorsa.
Viteslere mi geçiyoruz? <laughs> Motosiklette.
Viteslere geçiş. O ikinci dönem konusu, viteslere geçeceğiz.
Arkadaşlar viteslere geçiyoruz. Hazır olun.
Sebebi nedir?
Evet, viteslere geçiş ne oluyorsa?
Zorluk.
Zorluk oluyorsa.
Kavrama ayırmıyordur.
Kavrama ayırmaması, evet.
Ne demek bu?
Yani debriyage dostumuzun balatası gitmiş demektir sevgili izleyiciler.
Emme sübapı arızalıdır.
Alakası yoktur.
Egzoz sübabı arızalıdır. Emme manifoldu hava alıyordur.
A şıkkı doğru seçenektir.
Motosikletin hangi sisteminde kaçak olması akünün kendiliğinden boşalmasına neden olur?
Kaçak olması.
Evet.
<laughs> Yani bu direkt ya ithal şey manasına mı? Yani gümrüksüz.
Ha, mülteci diyor. Yakıt sisteminde kaçak olması.
Evet. Bir dakika, soru neydi? Hangi sistemin?
Motosikletin hangi sisteminde kaçak olması akünün kendiliğinden boşalmasına?
Akümü anladım. Alenk Turing.
Yakıt sistemi, elektronik sistemi, yağlama sistemi, soğurtma sistemi.
Hı. Alenk Turing sistemi. Yağlama değil. Değil. Alenk Turing demek istiyorum Cenk'ciğim. Bunu da herkes yapardı sevgili izleyiciler. Hala bir motorcunun özellikle bilebileceği bir şey sorulmadı.
Evet. En delikanlı motorcu kimdir? A. Erdem.
A.
<laughs> Aşağıdakilerden hangisi ateşleme sisteminin parçasıdır?
Evet.
Motosiklet değil, füze sanki. Yağ pompası.
Değil.
Karter.
Değil.
Endüksiyon bobini.
Evet.
Termostat.
<laughs> Değil. Endüksiyon bobayını.
Induction bobbin. <laughs> Endüksiyon bobunu.
<laughs> Induction bobun.
Aracın kullanma kılavuzuna göre. Bunu sen kullanma kılavuzu hep yanında değil mi?
Evet.
O önde şeyde duruyor.
Tabii ben mesela normalde trafikte falan açar onu şöyle bir bakarım <laughs> sıkıntıdan.
Kılavuzuna göre belli kilometre sonunda aşağıdakilerden hangisi değiştirilmelidir?
Evet.
Ne evet.
Ya tamam ya, dinliyorum vallahi.
Karbüratör, volan, krank mili, bujiler.
<laughs> Tabii ki bujiler. Yani crank milini değiştirecek hale geldiyseniz zaten motoru değiştirin sevgili izleyiciler.
Evet, krank mili çünkü motosikleti ayakta tutan en önemli parçasıdır.
Adı üstünde crank.
<laughs> Bunu krank mı? Aa, motorda hava filtresi kirli ise ne olur? Hava çıkmaz.
Motorda hava filtresi kirli ise çok fazla yakıt tüketiriz sevgili izleyiciler.
Motor az yağ yakar.
Alakası yoktur.
Motorun gücü artar.
<laughs>
Motorun gücü azalır.
Tabii ki.
Motorun verimi artar. Oho, bu.
Çok basitmiş. Yine gücü azalırı işaretliyorum.
Manyetolu. Aa, manyeto bu şeyde yok mu X-Men'de?
Manyeto mu onun adı?
Manyetolu ateşleme sistemi hangi motorlarda kullanılır? Motosikletlerde.
<laughs> Marka mı verecek acaba?
Sıkıştırma ile ateşlemeli motorlarda.
Sıkıştırma ile ateşlemeli.
Buji ile ateşlemeli motorlarda.
Değil.
Buhar türbinlerinde.
Değil.
Dizel motorlarda.
Manyeto dizel motorlarda da kullanılmaz. Bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum bunu, bu biraz zorlaştı.
Sorular biraz biraz zorlaşıyor.
Ama motosikletçinin bilebileceği bakımından hani ne diyelim? İlk seçenek neydi?
Şimdi manyetodan düşün.
Sıkıştırma.
Yani manyetik, mıknatıslılık falan böyle.
Şimdi neye manyeto diyorlar? Önemli olan o. Şimdi mesela platine mi dediler bunu, yoksa distriye mi dediler? Onu tam bilemiyorum.
Tabii ki buji ile ateşlemeli motorlarda olacak doğru cevap.
Öyle diyelim biz. Öyle diyelim.
Motorcuyum diyene bak sen. Akünün bakımında aşağıdakilerden hangisi yapılır?
Evet.
Plakaları temizlenir. Yani akülerin de plakaları vardır. 34 P, S.
<laughs> Ne kadar plaka anlayışın sabit.
Suyu boşaltıp yağlanır.
Aküler yağlanmaz sevgili izleyiciler. Sakın böyle bir şey yapmayınız.
Aküler uzun yıllar önce yok olmuş bir medeniyettir.
<laughs> Aküler.
Suyu boşaltılıp içi temizlenir.
Olmaz öyle şey.
Güzel bir kolonyalı mendille akü silinir.
<laughs> Evet, en güzel temizleme odur.
Kutup başlarının oksitleri temizlenir.
Kutup başlarının oksitleri temizlenir. Artı bir kutup başı olduğu gibi bir de eksi kutup başı vardır sevgili izleyiciler. Bu da fazladan bilgi olarak izleyicilerime sunarım.
Evet. İşte aküler bu yüzden iki baş olduğu için maalesef çalışmakta çok zorlanır. Hadi öyle yapalım, yok öyle yapalım, hayır böyle falan. Tek kutup başı olsa rahatça çalışacak.
<laughs> Evet. Akülerde yönetim sistemi diyoruz.
<laughs> Araçlar niye yok olduklarını anlattım. Araçta kısa devreden doğacak yangın durumunda nasıl davranılır? Alternatörün kablosu çıkartılır.
Alternatörün kablosunu bulana kadar o <laughs> sevgili dostumuz yanar.
Evet. Zaten kısa devre zıt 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 etti miydi zaten siz tırsarsınız.
Pız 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 pız. Evet.
Akünün kutup başları çıkartılır yine.
Doğru cevap budur sevgili izleyiciler. Diğerlerini dinlemek istemiyorum.
Distribütörün kablosunu çıkartsak, marş motorunun kablosunu çıkartalım bari.
Olmaz. Olmaz. Marş basmaya çalışmıyoruz.
O zaman akünün kutup başlarını çıkarttık.
Evet. Sırada ne var?
Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve motosikletin kat etmiş olduğu yolun uzunluğunu sürücüye bildiren gösterge aşağıdakilerden hangisidir?
Kilometre göstergesi olabilir mi?
Neresi olduğunu anladım. Günlük kilometre sayacı.
Evet, başka?
Motor devir göstergesi. Yakıt göstergesi. Zaman saati.
Zaman saati. A demek istiyorum.
Günlük kilometre. Evet, bu günlük kilometre sayacı çok taze bir sayaçtır. Günlük olarak değiştirilir.
Yani sevgili izleyiciler, öyle bir sınav ki muhtemelen anneannenizi alıp götürseniz, sizin yerinize sınava soksanız 100 alır, Allah kahretmesin.
Evet, yani kazanmayanı dövüyorlar adlı sınav. Aşağıdakilerden hangisi hava ile soğutmalı motorun parçasıdır? Radyatör, termostat, hava kanatçıkları, su pompası.
Hava kanatçıkları.
Adından belli.
<laughs> Çok iyi değil mi?
Hangisi pistonun hareketini krank miline iletir?
Çok uzun bir sınav oldu Cenk'ciğim.
Çok uzun oldu.
Daha da bir sürü...
Neyse 20'ymiş.
Ha, bitiyor mu? Tamam.
Hangisi pistonun hareketini krank miline? Sen o zaman bu sınavı yarıda bırakıp çıktın. Sen o ehliyeti nasıl aldın?
Hayır. <laughs> Ben alırım. Hangisi?
Krank miline iletiyor pistonun hareketini. Kam mili.
Hayır.
Kam mili, kam kam mili, kam maledi, sugar baby.
<laughs> Evet, geçelim.
Piston kolu, emme subabı, egzoz subabı, tutturdum piston kolu diye.
Piston kolu doğru cevap. Değil. Değil. Piston kolu da piston kolu.
Motorlar zamanlarına göre nasıl sınıflandırılırlar? Eski, yeni,
<laughs> Çok eski. İlk motorlar.
1 ve 3 zamanlı,
Bir zamanlı motor. Evet, olmaz.
2 ve 5 zamanlı.
Değil.
Bu zaman nedir onu söyle.
Söyleyemem. Sen cevaplayayım bir doğrusunu, ondan sonra söyleyeceğim.
Söyle işte. Taka kaç zamanlıdır? Taka motor.
Taka.
2 ve 4 zamanlı, 1 ve 4 zamanlı.
Evet, 2 ve 4 zaman. 2 ve 4 zamanlı olarak ikiye ayrılırlar sevgili izleyiciler. 2 zamanlı motorların 4 zamanlı motorlardan en büyük farkı yakıta yağ koymanız gerekir, Allah kahretmesin.
Süspansiyon sisteminde bulunan ve yay salınım süresini kısaltan, şekilde soru işaretiyle gösterilmiş parça aşağıdakilerden hangisidir?
Amorsi olabilir mi? Amorsi.
Amortisör, rotil.
Değil.
Bu kullanılmalı. Rotil.
Rotil zaten motorlarda olmaz sevgili izleyiciler, motosikletlerde.
Amortisör, aks, şaft.
Amortisör.
Ve son soru.
Alayım.
Motosikletin hareketi için gerekli gücü sağlayan aşağıdakilerden hangisidir? Sürücü.
Gaz.
Motor, kampana, egzoz, balata. Hepiniz buraya gelin.
Balata. <laughs> Motor tabii ki. Hayır, motor diyorum Cenk'ciğim.
Bak. Balatayı işaretlemiştim.
Seni yanılttım.
Beni neye alacağım? Ben de yapıştırırım cevabı.
Evet, kaç almışım?
Aldığınız puan 20 üzerinden 30 soruya, 30 soruymuş.
20 doğru, 0 yanlış cevapla 100 almışım.
Ama bu arada 30 soruymuş, yani daha aşağıda varmış. O yüzden 10 tanesini yanlış sayacağım. Ve sana maalesef
<laughs> Hayır. İyi de 20 sorudan hiç yanlış yapmamışım.
beni ilgilendirmez.
Sonuçta gelecek 10 sorudan da yapmayacağım demektir bu.
10 soruyu, o 10 soruyu boş bırakmışsın.
Yapmayacağımın göstergesidir. Onları da keşke sorsaydın. Çok güzel bir sınava benziyordu. Ama nerede o sorular, yok.
Yok işte. Ha. Demek böyle şey yapmış.
Neyse, hepsini bilmişiz. Sonuçta puanımız 100 olarak yazıyor Cenk'ciğim.
Evet, o halde ben bir motor almaya gidiyorum. Ne tür bir motor alayım? İki tekerli mi olsun, tek tekerli mi?
İki tekerlekli motorlar tercih edilsin. Mümkünse önce eğitim, eğitim, eğitim sevgili izleyiciler. Önce gidip bir eğitim kurumundan en az 2 günlük motosiklet eğitimi almalısınız.
Almalısınız ve motoru o okula yatılı olarak verip motorun oradan mezun olmasını beklemelisiniz. Eğitimsiz motor olmaz.
Motoru eğitim. <laughs> Sen sürücüsüz motorlardan dem vuruyorsun.
Yes.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.